Hepinize merhaba arkadaşlar. Funk kanalına hoş geldiniz. Funk kanalında bugün Minecraft parkur map oynuyoruz arkadaşlar. Yani park, bu map'in ismi, haritanın ismi yani Parkur Okulu. Yani parkuru bize öğretiyorlar arkadaşlar. Ee, parkura yeni başlayanlar için ve parkuru öğrenmek isteyenler için bu map'i sizler için tercih ederim. Öğrenmek istiyorsanız veya da yeni başladıysanız parkur işlerine. Ee, bu arada parkurum iğrençtir. Sırf sizler için bu videoyu çekiyorum. Bir like patlaması gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Onun haricinde e, bu map'in indirme linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şöyle time set bir çekelim arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayalım. Şöyle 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 ve şöyle. Evet. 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 Geçtik. Şöyle hemen gece yapalım. Ben gece yaptık. Spawn point almak için gece yapıp uyuyoruz. Ee, bunu yapmamıza gerek yok. Direkt spawn point de çekebilirim ama şimdi onlarla uğraşmak istemiyorum. Şöyle şöyle. Evet. Kolay aslında bunlar ama benim parkurum o kadar kötü ki anlatamam size arkadaşlar. Her an ölebilirim yani. O kadar kötü parkur yapıyorum. Bakın yavaş yavaş gidiyorum korkudan şu an. Çünkü her an düşebilirim. Çünkü iğrenç oynuyorum. Yani gerçekten oyuna yeni başlayanlar için müthiş bir map. Hemen şuradan uyuyalım. Ee, ses vermedim. Çünkü yani yapmak için böyle konsantre oluyorum abi. Ses veremiyorum. Arkadaşlar şimdi bana göre bir zor bir yere geldik. Ben burayı yapamıyorum nedense. Bende bir sorun var. Dediğim gibi mapler, parkur maplerini yani inanılmaz kötü yapıyorum. Hemen şöyle hop hop. Evet, gördüğünüz gibi yani o kadar kötüyüm ki maplerde. İnanılmaz. Böyle bir şey yok yani. O kadar kötülük olmaz. Ee, korkuyorum. Hızlı hızlı gidersem öleceğim diye.
Hop. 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 Var ya ben hiç buraya kadar gelememiştim ha. İçimden biz burada düşeceksin diyor Ayberk. Şuraya biz bir spawn point çekelim. Çünkü ben büyük ihtimalle düşeceğim. Ben biliyorum abi. Yemin ediyorum, tahmin ediyorum ya. Hop. Lan oğlum. W'ye de mi basamıyorsun Ayberk? Heh. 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 Allah bela. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Sesim biliyorum ki leş gibi geliyor. Artı öksürüyorum. Kulaklık takanlar için saygı duruşu yani. Kusura bakmayın. Ya lan oğlum. Ölsem daha iyiydi la. Buradan başlayacaktım ölseydim. Parkurum yani çok kötüdür ama nedense parkurcu başı kesildim bir anda. Sanki çok iyi parkur oynuyormuşum da hünerlerimi göstermiyormuşum gibi. Hadi abi. Helal. Allah! Ya bak. İki oluyor, aynı yerde düşüyorum ya. Evet arkadaşlar. İnşallah yapacağım bunu. Hop. Ya. Hayır. Ya yine mi düştük ya? Yani şu an düşünün. Orada burada spawn point almasaydım şu an elli kere baştan başlamıştık. Lan hızlı gidiyorum oluyor. Bak yine aynı yerde ya. Abi ben biraz ilerleyince spawn point çekeyim bir daha, yoksa olacağı yok. Lan oğlum gaza gelmiştim tam ya. Loy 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 diye. Hadi abi. Allah bela. Arkadaşlar gerçekten canı sıkılıyor şu an belki de. Ama ne yapayım yani. Hile de yapılmıyor zaten bunda. Ya spawn point çekeceksin. Abi şuraya bir spawn point. Bak hep aynı yerde düşüyorum farkındaysanız. Evet arkadaşlar. Şuradan devam ediyoruz. Ee, nereden gidiyorduk? Şuradan. Evet arkadaşlar. Ee, çok kötü bir şeydeyiz. Yapamıyorum. Çok kötü bir şekilde. Oh. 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 Öldüm arkadaşlar ya. Öldüm ya.
Dur. Spawn point çekeyim abi şuraya. Spawn point. Tamam. Hayır. İlk spawn point çekmişim. Bazen işe yaramıyor ha spawn point. Game mode bire de alamıyorsun. Sıçıyorsun işte o zaman. Oh. Şuraya spawn point'imizi de alalım abisi. Vallahi yani parkurum inanılmaz kötü arkadaşlar. Anlatamıyorum ya. O kadar kötü ki. Kelimeler sığmıyor. Gördüğünüz gibi bok çuvalı gibi düştüm. Bok. Şimdi şuradan. Oğlum ben var ya, bu çitleri hayatta yapamam ya. Şuraya bir spawn point çekelim. Çitler ya oğlum, ben çitleri yapamam ya. İnan imkansız ya. Çitler bana göre değil. Nereye atlıyoruz? Dümdüz. Ya vallahi bana göre değil çitler. Çit, cam vesaire şeyler benim yapabileceğim alanda değil. Ben zaten parkuru zor yapıyorum. Normal bloklarla. Bir de bloğun bir nokta bilmem nesini veriyorlar bana. Yap diyorlar. Yok ana iki. Evet arkadaşlar, gerçekten. Abi ya çok zor ya. Ben bu çitleri geçince bir spawn point çekeyim, yoksa öldük abi biz. Ya ya bu kadar mı kötü parkuru olan bir insan olabilir? Hadi abi. Evet abi. Dediğim gibi parkura yeni başlayanlar için çok iyi bir map. Ee, aşağıda açıklamalar kısmında indirmede. Allah belanı, gaza geldim lan tam da. Abi demin orayı nasıl geçtim ben bile şaşırdım, yemin ediyorum ya. Bir daha var ya ben. Oh dur dur dur, şuraya spawn point alacağım. Spawn point. Abi parkurda da kötüyüm. Ne diyor abi? Merdivende de kötüyümdür.
Şuraya da bir spawn point'imizi alalım. Spawn point. Ne yapacağız abi? Buradan atlıyoruz. Abi bu bayağı zor yalnız. Bu çok zor. Abi çok zor be. Nasıl yapacağım? Ne diyor burada? Try this. Eğer sen eğer sen dare ne demek bilmiyorum. Yok abi, ben bunu geçemem ya. Çok zor. Aa, tutunmuştum lan neredeyse. Dur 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 dur. Ah be, zıplayamadım ya. Tam ucundan zıplamaya çalışıyorum da. Çok zor ya. Aha aha aha. <coughs> Arkadaşlar öksürüyorum gerçekten, kusura bakmayın. Ee, evet abi. Ee. <gasps> Lan oraya atlayacakmışım. Gaza gelip oraya atlıyordum az kalsın. Nereden gideceğimi şaşırıyorum ya. Abi ya. Oraya atlayamıyorum. Yani ben buraya geldiğime şaşırdım zaten ya. Ben buraya nasıl gelebildim abi? Abi. Yok yok. Çok zor. Oradan nereye atlayacağımızı da çözemedim. Buraya atlanmıyor. Oraya atlasak. Oraya da atlayamadım yani. Orası da bana göre zor. Şöyle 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 şöyle. Oradan nereye? Oraya atlıyorduk lan. Lan nasıl yaptım ben bu öyle bir hatayı ya? Hadi abi hadi. Ya yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Oradan hızlı geçmemizle. Oy. <laughs> Ben böyle bir düşüş görmedim abi. Hop. Hop. Abi. Anayın. Tamam, atlayamadık. Oha, atladık lan. Abi şuraya ben bir spawn point alayım, ne olur ne olmaz. Spawn point. La oğlum ben abi ben biliyorum. Yemin ediyorum biliyorum ya. Ben biliyorum ki bir bokluk olacak. Ne diyor? Havuza atlayacağız. Dur şuraya bir spawn point alayım. Spawn point. Bok çuvalı gibi öldüm.
Yine bok çuvalı gibi oldum. Dümdüz atlayacağız. Hop. Oo. Şuraya da spawn point alayım. Spawn point, tamam. Dağa tırman diyor. Tamam abi. Ee, buradan mı?
Getting jiggy with it.
Allah belanı vermesin.
Getting jiggy with it.
Bokumuz çıktı. İnsafsız. Böyle de olmaz ki. Lay lay lay.
Getting jiggy with it.
Şuradan gitsek. Biz niye baştan buradan gitmedik ya?
Getting jiggy with it.
Ee, buradan şöyle.
Getting jiggy with it.
Sonra şöyle, şöyle, şöyle. Hop, bitirdik abi. Şimdi şuradan da bir spawn point. Hop, suya atladık. Sanki İngilizcemiz var ya. Arkadaşlar evet. Bu videonun şimdi ilk partını burada bitirelim. Sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.